Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu videomda metin türleri konulu soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından bu soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyorum. Soru 1. Parça aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnek olabilir? Haber metni, anı, deneme ve köşe yazısı yani fıkra. İngiliz hükümeti 12 Ağustos'ta İngiltere'nin güney, orta ve doğu bölgelerinde resmen kuraklık ilan edildiğini duyurmuştu. Çevre Gıda ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada son 50 yılın en kurak yazının yaşanması nedeniyle İngiltere'nin yarısından fazlasının kuraklık statüsüne alınmasına karar verildiği açıklanmıştı. Açıklamada İngiltere'nin 14 bölgesinden 8'inde kuraklık yaşandığı ifade edilmişti. Sevgili öğrenciler, bu bir haber metni yani haber yazısıdır. İngiliz hükümeti 12 Ağustos'ta resmen kuraklık ilan etmiş. Yine ülkede son 50 yılın en kurak yazının yaşanması İngiltere'nin yarısından fazlasının kuraklık statüsüne alınmasına neden olmuş. İşte ben bu bilgilere bu haber yazısını, metnini okuyarak sahip oldum. Bir bilginin gazete, dergi, radyo, televizyon, internet gibi yayın organlarında topluma sunulmak için yazılı metin haline getirilmesine haber yazısı, haber metni denir. Arkadaşlar haber metinleri bilgilendirici metinlerdir. Sizler bu haber metnini bir internet sitesinde okuyabilirsiniz, bir televizyonda görebilirsiniz, bir radyodan duyabilirsiniz. Cevabımız Adana oluyor. Deneme fikir yazısı oluyor arkadaşlar. Denemenin dili özneldir. Haber metinlerinin dili nesneldir. Anı olay yazısıdır. Köşe yazısı yani fıkra nedir? Güncel konularda gazetelerin belirli köşelerinde kaleme alınan fikir yazılarıdır. Arkadaşlar köşe yazısında kimi zaman öznellik ağır basar. Cevap Adana. İkinci soru, bu haber metninde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur? Arkadaşlar biliyorsunuz ki haber metinlerinde 5N 1K kuralı uygulanır. Yani N harfiyle başlayan 5 adet soruyu ve K harfiyle başlayan 1 adet soruyu haber metinlerine soracağız ve bu soruların cevabını arayacağız. N harfiyle başlayan sorular ne, nerede, nasıl, niçin, ne kadar sorularıdır. K harfiyle başlayan soru ise kim sorusudur. Arkadaşlar haber metinlerinde bu soruların tamamının cevabı olacak diye bir kural yok. Tıpkı buradaki metinde olduğu gibi hemen metnimizi okuyalım. Dünya üzerinde şu an konuşulan 7000'in üzerindeki dilden yaklaşık 3000'i 21. yüzyılın sonuna kadar yok olma tehlikesiyle karşı karşıya bulunuyor. Uluslararası Ana Dil Günü 2000 yılından bu yana her yıl 21 Şubat günü tüm dünyada kutlanıyor. D seçeneğindeki soruyla başlayalım. Ne sorusuyla başlayalım? Kutlanıyor yüklem arkadaşlar. Yüklem cümlenin sonunda yer alır. Genelde cümlenin sonunda yer alır. Kutlanan ne? Uluslararası Ana Dil Günü. Bakın ne sorusuna bu haber metninde cevap aldım. Artımı atıyorum. Arkadaşlar Uluslararası Ana Dil Günü ne zaman kutlanıyor? Her yıl 21 Şubat günü. Bakın ne zaman sorusuna da cevap aldım. Artımı atıyorum. Sevgili öğrenciler, Uluslararası Ana Dil Günü her yıl 21 Şubat günü nerede kutlanıyor? Tüm dünyada. Bakın nerede sorusuna da cevap aldım. Artımı atıyorum.
Niçin kutlanıyor? Uluslararası Ana Dil Günü 2000 yılından bu yana her yıl 21 Şubat günü tüm dünyada niçin kutlanıyor? Bakın cevap alamadım. Demek ki niçin sorusuna yukarıda herhangi bir cevap verilmemiş. Sorunun cevabı Ceyhan. Üçüncü soru, bu açıklamalar aşağıdaki metin türlerinden hangisine ait olabilir? Bu tür metinlere tekerleme ile başlarız ve metin tekerleme ile bitirilir. Olağanüstü varlıklar etrafta dolaşır, kaftana çıkılır, gökten üç elma düşer, kötüler vardır ama hep iyiler kazanır. Yukarıda özellikleri verilen metin türü masal oluyor. Masal tekerleme ile başlar. Masalda olağanüstü olaylar ve varlıklar vardır. Masalın sonunda iyiler kazanır, kötüler cezalandırılır. Cevap Deniz. Arkadaşlar Fable'da bitkiler ve hayvanlar konuşturulur. Anı olay yazısıdır. Kişinin geçmişte yaşadığı bir olayı aradan zaman geçtikten sonra kaleme almasına biz anı yani hatıra deriz. Arkadaşlar hikaye masal gibi olay yazısıdır. Doğrudur ama hikaye tekerlemeyle başlamaz ve hikayede olağanüstü olaylara yer verilmez. 4. Aşağıdaki metinlerden hangisi bilgi vermek yani bilgilendirmek amacıyla yazılmıştır? A. Beklediğimiz tren bir türlü gelmiyordu. 1 Aralık ikinci mevki bekleme yerine girmiş hiç konuşmayan yolcular arasında pencerenin önünde yağmura dalmıştım. Yağmura dalan kim arkadaşlar? Yağmura dalan ben. Ben dediğimiz kişi kim oluyor burada? Yazar oluyor. Bakın yazar olayın içinde. Yazar olayın kahramanı oluyor arkadaşlar. Bu arada anlatım birinci kişi ağzıyla yapılmış. Yazar olayın kahramanı olduğu için bu bir olay yazısıdır arkadaşlar. Bilgilendirici bir metin değildir. A seçeneğindeki metin hikaye olabilir, roman olabilir, bilemiyoruz. Hemen B'ye bakalım. Bursa Doğu Ekspresi seferleri özellikle kış aylarında yoğun ilgi görüyor. Doğu Ekspresi ile Türkiye'nin 81 ilinden insanlar Ankara, Kayseri, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars güzergahını görmek için akın akın gelmeye devam ediyor. Doluluk oranı yarı yıl tatili sonuna kadar %100'e ulaşan Doğu Ekspresi güzergahta bulunan illerdeki turizmcilerin de yüzünü güldürüyor. Arkadaşlar bu metin bilgilendirici bir metin. Bu metnin türü haber yazısı. Haber yazılarında, haber metinlerinde amaç okuyucuyu bilgilendirmektir. Cevap Bursa. Arkadaşlar Ankara, Kayseri, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars güzergahını görmek için Türkiye'nin 81 ilinden gelen insanlar akın akın Doğu Ekspresi'ne geliyormuş. İşte ben bu bilgileri bu haber metninde öğrenmiş oldum. Cevap Bursa. B'deki metin bilgilendirici bir metindir. C. Akşam olunca Ömer Efendi gişesini kapar. Arkadaşlar Ömer Efendi bir kahraman, bir kişi oluyor. Kahraman kişi varsa oradaki metin az önce söyledim olay yazısıdır. Olay yazılarında okuyucu bilgilendirilmez. Köprünün merdivenlerinin uzun, dalgın bir hülya aleminde çıkar. Kendinden 60'ar, 70'er, 80'er santim aşağıda insanların üstüne saffet dolu, hüsran dolu, iyilik dolu gözleriyle bakarak bir tramvay batmanının yanındaki iki büklüm Beşiktaş'taki evine döner. Arkadaşlar bu metin bir hikaye olabilir, bir roman olabilir. Sonuçta bu metin bir olay yazısı, olay yazılarında kahraman vardır. Kahramanımız Ömer Efendi. Hemen D'ye bakalım. Denizli birden yanımızdan başka bir tren ışıkları ve insanlarıyla büyük bir gürültü içinde yıkılıp düşer gibi geçerek gitti. Kimin yanı? Bizim yanımız. Bakın yazar olayı birinci kişi ağzıyla anlatıyor. Yazar olayın kahramanlarından bir tanesi. Kahraman varsa, kişi varsa o metin ne yazısı oluyordu? Olay yazısı oluyordu arkadaşlar. D'deki metin hikaye olabilir, roman olabilir, bilemiyoruz. Sonuçta olay yazısı.
Cevap Bursa'ydı arkadaşlar. B'ye tekrar bakalım. B seçeneğindeki metnimiz Bursa. B seçeneğindeki metnimiz bilgilendirici bir metindi. Cevap Bursa. B seçeneğindeki metnimiz haber yazısı, haber metni, unutmayalım. 5 parça aşağıdakilerden hangisine örnek olabilir? Hikaye, masal, haber metni ve fable. Şimdi metnimizi okuyalım. Bursa'nın İznik ilçesinde düzenlenen Dünya Göçebe Oyunları'nda çocuklara yönelik etkinlikler yapılıyor. Bakın hemen ben bilgi sahibi olmaya başladım. Metnin türü aklınıza geldi mi? İlk üçüne Kırgızistan'ın ev sahipliği yaptığı organizasyonun dördüncüsü gelenekten geleceğe bir iz temasıyla etkinlik alanında gerçekleştirilen programlarla sürüyor. İznik Gölü'nün kıyısında 13 branşta 102 ülkeden 3000 üzerinde sporcunun mücadele ettiği oyunlar yüzlerce çocuğu da ağırlıyor. Arkadaşlar Bursa'nın İznik ilçesinde gelenekten geleceğe bir iz temasıyla bir etkinlik düzenleniyormuş. Bu etkinlik çocuklara yönelik yapılıyormuş. İşte ben bu etkinlik hakkında bilgi sahibi oldum. Ben bu bilgilere nereden sahip olabilirim? Bir internet sitesinden, bir gazeteden, bir televizyondan, bir radyodan, yani yayın organlarından, haberleşme araçlarından bu bilgiye ulaşabilirim. Bu bilgiyi okuyabilirim. O halde bu metin haber metni, yani haber yazısı. Özellikle öğrenci grupları ve aileleriyle gelen çocuklar binicilik, okçuluk ve geleneksel oyunlarla keyifli vakit geçiriyor. Alanda oluşturulan çocuk obasındaki sanat atölyelerinde eğlenceli anlar yaşayan, keyifli zaman geçiren çocuklara masallar da anlatılıyor. Böylece metnimizi, haber metnimizi bitirmiş olduk. Cevabımız neydi? Bakalım arkadaşlar. Cevap Ceyhan. Masal neyle başlardı? Masal tekerleme ile başlardı. Hikaye olay yazısı arkadaşlar. Hikayeler bilgilendirici metinler değildir. Fable'da bitkiler ve hayvanlar insanlara bir ders vermek amacıyla konuşturulur. 6. Bu dizeler aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnek olabilir? Masal, fable, anı, hikaye. Bir dala konmuştu karga cenapları. Ağzında bir parça peynir vardı. Sayın tilki kokuyu almış olmalı. Ona name yapmaya başladı. Yani şarkı söylemeye başladı. O karga cenapları merhaba, ne kadar güzelsiniz, ne kadar şirinsiniz dedi. Arkadaşlar bu metin karga ile tilki fabılı. Bitkilerin ve hayvanların insanlara bir ders vermek amacıyla konuşturulduğu metin türlerine fable denir. Tilki kurnazlığı sayesinde karganın ağzındaki bir parça beyaz peyniri almak için kargaya iltifatlarda bulunuyor. Tilki kargayı konuşturmak için o karga cenapları merhaba, ne kadar güzelsiniz, ne kadar şirinsiniz diye iltifatlarda bulunuyor. Yani tilki birini kandırmak için yalan konuşuyor. Demek ki insanlar bizleri kandırmak için güzel iltifatlarda bulunabilir. Dikkatli olmamız gerekir. Bu fable'dan çıkaracağımız sonuç budur. Tabii ki bu fable'ın sonunda tilki amacına ulaşıyor. Tilki güzel sözleriyle kargayı en sonunda konuşturuyor. Çünkü karga bu güzel sözlere, iltifatlara dayanamıyor. Teşekkür ederim demek istiyor. Belki de teşekkür ederim derken ağzını açacak. Tabii ki o ağzını açtığında güzel peynir tilkiye bir akşam yemeği olarak sofranın önüne geliyor. Zavallı karga. 7. Parça aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnektir? Mercan resifleri derinliği ve renkliliği ile sonsuz okyanus yaşamının ayrılmaz bir parçasıdır. Arkadaşlar bu metin bilgilendirici bir metin. Bana yazar mercan resifleri hakkında bilgi vermeye başladı. Hikaye olamaz. Hikaye olay yazısı. Fable da olay yazısı arkadaşlar. Bitkiler ve hayvanlar konuşturulur. Az önce zaten Böyle bir soru çözmüştük. Masal da olay yazısı arkadaşlar. Demek ki cevap haber metni, yani haber yazısı. Bilgi vermek amacıyla yazılan metinlere haber metni, haber yazısı deriz. Maalesef yıllar geçtikçe mercan resifleri azalmaktadır. Dünyadaki mercan resiflerinin neredeyse %50'si yok olmuş durumda ve daha fazlasını da kaybetme riski hala sürüyormuş. Arkadaşlar dünyadaki mercan resifleri tehlike altındaymış. Arkadaşlar bu metinde dünyadaki mercan resiflerinin neredeyse %50'sinin yok olduğunu öğrendim. Yazar okuyucusunu bilgilendirdi. Bilgilendirici metinlerden biridir haber metni. Cevap Ceyhan. 8. Bu şekilde başlayan bir metnin türü hangisidir? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pire berber iken, deve tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, tıngır elek tıngır felek demişler. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zamanda bir padişah ile padişahın 3 kızı varmış. Değerli arkadaşlar bu metin uzun bir tekerleme ile başlamış. Tekerleme varsa, kulağınıza tekerleme kelimesi geldiyse metnin türü masal oluyor. Cevap Adana. Sevgili öğrenciler, masal olay yazısıdır. Doğrudur. Hikaye de olay yazısı ama hikaye tekerleme ile başlamaz. Bir de hikayede olağanüstü olaylar olmaz. Masalda olağanüstü olaylar olur. Fable, bitkilerin ve hayvanların konuşturulduğu olay yazılarıdır. Yukarıda bitkiler ve hayvanlar konuşmuyor. Yukarıdaki metin tekerleme ile başlamış. Haber metinleri ise bilgilendirici metinlerdir. Sevgili öğrenciler, cevap A, masal tekerleme ile başlar. 9 parça aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnektir? Hikaye, masal, haber metni ve fable seçeneklerde yerini almış. Şimdi metnimizi okuyalım. Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü Tahmin ve Uyarı Merkezi tarafından yapılan açıklamada 21 Ekim gece yarısından itibaren 23 Ekim Pazar günü saat 9'a kadar 3 il için hafif zirai don riski bulunduğu belirtilerek 21 Ekim Cuma gününden 23 Ekim Pazar gününe kadar Malatya, Tunceli ve Bingöl illerinin kuzey ilçelerinde ve yüksek rakımlı yerlerde gece ve sabahın ilk saatlerinde hafif zirai don riski bulunmaktadır şeklinde uyarı yapıldı. Arkadaşlar ben bu metinde Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü Tahmin ve Uyarı Merkezi tarafından yapılan açıklamada 21 Ekim Cuma gününden 23 Ekim Pazar gününe kadar Malatya, Tunceli ve Bingöl illerinin kuzey ilçelerinde ve yüksek rakımlı yerlerde gece ve sabahın ilk saatlerinde hafif zirai don riski olacağını öğrenmiş oldum. Yani bu metin bilgilendirici bir metin. Seçeneklere bakalım, bilgilendirici metin var mı? A'da hikaye yazıyor. Arkadaşlar hikaye olay yazısıdır. Yine masal olay yazısı oluyor. Masal tekerleme ile başlar. Fable bitkilerin ve hayvanların insanlara bir ders vermek amacıyla konuşturulduğu bir metin türüdür. Yine fable olay yazısı oluyor arkadaşlar. Demek ki hikaye, masal ve fable olay yazısı oluyor ama haber metni bilgilendirici metinlerdir, yazılardır. Cevap Bursa. Sevgili öğrenciler, bu testte haber metinleriyle ilgili bolca soru çözdüğüm için 9. sorunun neden haber metni olduğuna dair detaylı bilgi vermedim. Aslında size yine bilgi vermiş oldum.
Meteoroloji 13. Bölge Müdürlüğü Tahmin ve Uyarı Merkezi tarafından yapılan açıklama hakkında ben bir bilgi sahibi oldum. Bu haber metnini meteorolojinin internet sitesinden okuyabilirim, bir gazeteden okuyabilirim, bir radyodan dinleyebilirim, bir televizyondan izleyebilir ya da dinleyebilirim. Bütün bu bilgiler beni haber metnine yani yazısına çıkarıyor, götürüyor. Cevap Bursa. 10. soru kahramanları hayvanlardan, bitkilerden ve cansız varlıklardan oluşan genellikle sonunda bir ders verme amacı güden metin türüne fable denir. Buna göre aşağıdaki metinlerden hangisi fable türüne örnek gösterilebilir? Hemen A'dan başlayalım. Büyük kubbeli serin divan bugün daha sakin, daha gölgeliydi. Pencerelerinden süzülen mavi, mor, sincabi bahar ziyaları, ışıkları çinilerinin yeşil derinliklerinde birikiyor, koyulaşıyordu. Yüksek ipek şiltelere diz çökmüş yorgun vezirler önlerindeki halının renkli nakışlarına bakıyorlar. Uzun beyaz sakalını zayıf eliyle tutan ihtiyar sadrazamın sönük gözleri gayet uzak, gayet karanlık şeyler düşünüyor gibi mevcut olmayan noktalara dalıyordu. Değerli arkadaşlar, bu metinde bitkiler ve hayvanlar insanlara bir ders vermek amacıyla konuşturulmuyor. A seçeneğindeki yazı metin olay yazısı, olay metni hikaye olabilir, roman olabilir, bilemiyoruz. Hikaye de diyebilirsiniz, roman da diyebilirsiniz. Sonuçta burada bir olay anlatılıyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu olay yazısının kahramanı kim? Uzun beyaz sakalını zayıf eliyle tutan ihtiyar sadrazam. Bu olayın, burada anlatılan olayın kahramanı oluyor. Seçenek B'ye bakalım. Geçen yazın sıcak bir günü. 2 saatten beri bir tepe üzerinden Çukurova'yı seyrediyordum. Biraz evvelki ışık bolluğu karşıdaki şehri adeta seçilemeyecek bir hale, karmakarışık bir cam taş maden yığını haline getirmişti. Şimdi güneş indikçe renkler beliriyor. Şimdi güneş indikçe renkler ortaya çıkıyor, şekiller meydana çıkıyor. Şehir adeta adım adım yaklaşıyordu. İçime akşam garipliğiyle beraber bir de korku çökmeye başlamıştı. 2 saatten beri devam eden geceden önce şehre ulaşamamak korkusu, evet, cümle tamamlanmamış, tamamlanmamış cümlenin sonuna 3 nokta getirilmiş. Arkadaşlar B seçeneğinde yine bitkiler ve hayvanlar insanlara bir ders vermek amacıyla konuşturulmuyor. B seçeneğindeki metin olay yazısı doğrudur. Fable da olay yazısı, sürekli söyledim ama B seçeneğindeki metnin türü fable değil, hikaye ya da roman olabilir. Buradaki kahramanımız kim? Yazar arkadaşlar. Yazar olayı kendi ağzıyla anlatıyor. Anlatım birinci kişi ağzıyla yapılmış. Bakın 2 saatten beri bir tepe üzerinden Çukurova'yı seyrediyordum. Yazar olayı anlatıyor. Yazar olayın içinde. Hemen C seçeneğine bakalım. C seçeneği günümüzün dünyasında çevre kirliliği tüm gezegeni tehdit eden boyutlara ulaşmış durumda. Dünyanın birçok bölgesinde insanlar çevre felaketine karşı korumasız, nükleer tehdit ve radyasyondan habersiz bir yaşam sürmektedir. Bilim insanları ise bu olumsuzlukların devamı halinde dünyadaki tüm canlıların ciddi biçimde tehdit altında olduğunu vurguluyorlar.
Arkadaşlar C'deki metin bilgilendirici bir metindir. C'deki metinde bitkiler veya hayvanlar insanlara bir ders vermek amacıyla konuşturulmuyor. Hemen D seçeneğine bakalım. Denizli tavşan böbürleniyormuş. Evet, tavşan konuşmaya başlayacak arkadaşlar. Demek ki D seçeneğindeki metnin türü fable. Kimse benden daha hızlı koşamaz diye böbürleniyormuş. Yani kendini üstün görüyormuş, kibirleniyormuş. Tavşan alçak gönüllü değilmiş arkadaşlar. Tavşanın burnu kaftağındaymış. Bunun üzerine veya tavşanın burnu havalardaymış. Bunun üzerine kaplumbağa, bakın kaplumbağa da devreye girdi. Yarışalım o zaman demiş. Koşuya başlamışlar. Tavşan epeyce yol aldıktan sonra kaplumbağa zaten beni geçemez. Şu ağacın altında dinleneyim demiş. Kaplumbağa ağır bir şekilde yürümüş, hiç dinlenmeden yol almış. Bu sırada tavşan uyuyakalmış. Eyvah. Tavşan bir ara gözünü açmış. Bir de ne görsün tavşan, kaplumbağa neredeyse yarışı bitirmek üzere. Zavallı tavşan hemen koşmuş ama ne çare, kaplumbağaya yetişememiş arkadaşlar. Tavşan aldırış etmemenin cezasını çekmiş. Yani rakibini küçümsemenin cezasını çekmiş. Tavşan işini ciddiyetle yapmamış arkadaşlar ve yarışı kaybetmiş. Sizler işinizi ciddiyetle yapın. Videolarımı izleyin. Sonunda başarılı olun. Tavşanın durumuna düşmeyin. D seçeneğinde tavşan ve kaplumbağa insanlara bir ders vermek amacıyla konuşturulmuş arkadaşlar. Zaten tırnak içindeki cümleler tavşan ve kaplumbağanın cümleleri oluyor. Yani fable metin türünde kişileştirme söz sanatı ve konuşturma söz sanatı var. Unutmayalım. Şimdi otomatikmen konuşmanın olduğu yerde zaten ne sanatı vardır? Kişileştirme söz sanatı vardır. Ama tırnak içinde bir cümle varsa bakın tavşanın cümlesi tırnak içine alınmış. Yine kaplumbağanın cümlesi tırnak içine alınmış. Bu durumda tabii ki konuşturma söz sanatı vardır. Arkadaşlar böylece videomun sonuna geldim. Ekranın sol üst köşesinde metin türleri oynatma listesi var. Oradaki videolarda hem konu anlatımı hem soru çözümü bulacaksınız. Hepinize başarılar.